Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir haftayı daha kapattık. Bildiğiniz üzere borsada beklentiler fiyatlanıyor, gerçekleşince satılıyor ama beklentiler bir türlü gerçekleşmiyor. Uzuyor gidiyor. Hep diyoruz ya, enflasyonumuz düşecek, faiz indirimi başlayacak, faiz indirim sürecinde borsaya para girecek. Bir taraftan bakıyoruz, neredeyse her akşam, neredeyse her hafta büyük bir dış açıklama, büyük bir siyasi çalkantı. Bizim de içeride bu durumlar bir türlü bitmiyor. Malum bizim borsamızda uçan kuşun kanadından esen yerden etkileniyor. O nerede bizim hedeflerimiz? Daha ne kadar bekleyeceğiz? Daha ne kadar bir katalizör haber gelmesini bekleyeceğiz? Endeksimize şöyle baktığımızda, aslında hafta içinde sizlerle sürekli olarak paylaşıyoruz. Endeksimize şöyle baktığımızda fiyatlanması gereken o kadar çok durum var ki. Bir de cuma günü akşam Trump yine işte Çin'e %100 vergi getirdi tekrar. Bizim akşam seansımız eksi 2.85'te kapattı. Değil mi bakayım? 2.85. Bundan çok etkileniyoruz. Bu haber akışından çok etkileniyoruz. Özellikle işte bu ticaret savaşlarının tekrar başlaması borsamıza büyük etki yapıyor. Endeksimize bakacağım ama şimdi bu düşüşler kimine göre risk, kimine göre fırsat. Şimdi diyeceksin ya Güney, şu bölgeler de fırsattı. Ne oldu? Yükseldi. Bakın şimdi bu bölgelerde düzeltme yapıyor. Yarın öbür gün tekrar yükselip işte örnek veriyorum şu 12 binlerde, 13 binlerde tekrar bir düzeltme yapmayacağı belli değil arkadaşlar. Uzun dönemdir, yaklaşık 2 yıldır, bakın Nisan 2024 şu bölgeyi baz alsak Şubat 2024 gibi dönemdir, bakın uzun, uzun dönemdir bir paralel gidişatımız var. Paralel kanal diyelim. Şöyle oluştursak, bakın şu bölgeden beri, şu bölgeden bu yana bizim paralel bir kanalın içinde çırpınıyoruz ya. Şu kanal daha ne kadar uzun sürecek? Bakın şuraya bir yükselen trend çizmişiz. Bu yükselen trend bozuldu. Şöyle yapsak, bakın şu bölgeyi tekrar şu bölgeyi yapsak, bizim 10.500 altına sarkma durumumuzda ne yazık ki işler bir miktar daha kötüleşebilir. 10.500 bile değil, bakın şu bölgeler diyelim. Şu bölge 10.650'ler altına sarkmamız durumunda işler bir miktar daha kötüleşebilir. Şimdi kritik hafta bu hafta, önümüzdeki hafta.
Biliyorsunuz az kaldı faiz indirim sürecine. Az kaldı İmamoğlu davasına. Az kaldı CHP davasına. Faiz indirim sürecinde hani 250 baz puan mı 350 baz puan mı konuşuluyordu. 500 baz puan diyen vardı. E şimdi yurt dışı bankalardan işte puan veren kuruluşlardan yok efendim Türkiye 150 baz puan indirim yapacak söylemleri gelmeye başladı. 150 yaparsa o zaman yanlı günüm keten helva arkadaşlar, aşağıya kadar sarkarız biz. Sarkarız. Tabii ki hisse bazlı yükselişleri hep göreceğiz. Tabii ki halka arzlarımızda tavanları göreceğiz. Gerçi bu hafta Dof Robotik 2 gündür tavan bozdu, tabana gitti. Marmara Holding hakeza aynı şekilde. Yatırımcının güzel beklentileri olan şirketler ne yazık ki hani SPK'dan yeni halka arz beklentisiyle de olsa olmuyor, gerçekleşmiyor. Onlar da ne yazık ki tabanları gördü bu hafta bize. İşte haber akışının kötü gelmesiyle borsamız ne yazık ki büyük darbeler yiyecek gibi görünüyor. Cuma günü akşam gelen Trump'ın açıklamalarından sonra Cuma seansı, gece seansı 2.85 ekside kapatmış, nötr negatifte kapatmış. Bu mutlaka bizim pazartesi sabah açılışımıza kötü etki edecektir ama işte bu iki gün boyunca cumartesi pazar acaba Trump'tan bir geri adım gelir mi? Bakın burası da önemli. O olursa süper olur. Trump yine ticaret savaşı başlattı. Çin'e %100 ek gümrük ver. %100 ne demek ya? %100 ne demek? Yani böyle dedim oldu gibi bir şey. Yapıyorum oluyor. Ben dedim doğru. Yavaş için bir de Mansur Yavaş için içeride arkadaşlar Cuma günü akşamdı değil mi? İşte soruşturma izni istendi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından. Alın size bize nur topu gibi, bizim nur topu gibi yine sıkıntılarımız. İçeride siyasi çalkantılar, dışarıda Trump'ın açıklamaları bu hafta ne yazık ki yine kritik geçecek. Dediğimiz gibi pazartesi günü açılış itibariyle şu 10.600'lerin altına sarkmamamız lazım. Hadi sarktık. Şurada 10.300'ler var bakın, Fibonacci'nin altın oranı. Oralara kadar gitmememiz lazım. Hadi gittik. Aşağıda ne yazık ki şu bölge. O Fibonacci şeyin bizim elips çizdiğimiz daha önce 9500'ler bile ne diyelim, hadi konuşmayalım, o sözleri söylemeyelim, ağzımızdan çıkmasın. Umarız gerçekleşmez. Ne diyelim. Hani diyoruz ya, hep söylüyoruz, hep aynı sözlere yine geri geliyoruz. Uçan kuşun kanadından esen yelden etkileniyoruz. İçeride siyasi çalkantılar, dışarıda Trump'lar, işte savaşlar, roketler, onlar bunlar. Yani bu kadar kırılgan bir piyasamız olmaması lazım. Ya bu, geçmişte böyle değildi ya. 3 yıl önce, 4 yıl önce böyle değildi. O halka arz furyasının olduğu, enerjilerin uçup gittiği zamanlarda gerçekten böyle değildi ya. Biz her şeyden bu kadar etkilenmezdik. Altın uçtu. Anladık. Savaşlar, patlamalar, onlar bunlar şimdi 2 gündür 3 gündür düşüşe geçti de. Acaba mı diyoruz altından çıkan para yavaş yavaş borsaya gelir mi? Hep beraber izleyeceğiz. Ama dediğimiz gibi bu hafta Yine çılgın, yine kritik bir hafta bizi bekliyor. Bari diyoruz SPK'dan bir halka arz onayı gelse. O da gelmiyor. O da gelmiyor. Görüşürüz arkadaşlar.